Arabuluculuktan hemen önce, yani 1 Eylül 2023 tarihinden önceki aylarda Türkiye'de ortalama olarak bir ayda görülen dava sayısı 20 bin civarındaydı. Bir ay oluyordu 21 bin, diğer ay oluyordu 22 bin, bazı ay 19 bin ama ortalama 20 bindi. Peki şu an ne kadar? Bakın geçen 6 haftada arabuluculuk yürürlüğe girdikten sonra 6 haftada, bakın bir ayda da değil, açılan dava sayısı sadece 3015. Bu ne demek? Ayda aşağı yukarı 2000 dava görülür duruma geldi. 20 bin nerede? 2000 nerede? %90 oranında kira davalarında bir azalma gözlemliyoruz. Bu çok önemli bir veri. Türkiye'de en fazla kira davalarının görüldüğü iki adliyeden örnek vereyim. Birisi İstanbul Çağlayan Adliyesi, diğeri ise Ankara Adliyesi. Ankara Adliyesi'nde bugüne kadar 6 hafta içerisinde açılan, Ekim ayı içerisinde açılan dava sayısı yaklaşık 250 civarında. Çağlayan Adliyesi'nde bu sayı 400 civarında ve tam 400'ü bile bulmuyor. Ne demek? Bakın 20 binli toplam sayılardan Türkiye'de en fazla davanın görüldüğü iki adliyeye geldiğimizde bile çok önemli oranda bir dava sayısında azalma gözlemliyoruz. Diğer açıdan şunu söylemek lazım. Bugüne kadar acaba arabuluculukta ne kadar sayıda anlaşmaya varıldı? Şu an 7000 anlaşmaya doğru yol almaktayız. Aşağı yukarı arabuluculukta anlaşma oranları %60 seviyesine yaklaştı. Bu Eylül ayının ortalarında %49'lar 50'ler civarındaydı. 54-55'lere doğru yükseldi. Şu an %60'tayız. Ne demek bu? Toplum anlaşmak istiyor. Toplum kavga etmek istemiyor. Aslında onları barıştıracak, kira sorunlarını geride bırakacak kurumu arıyorlardı ve o kurumun adı arabuluculuk oldu. Bu haliyle topluma çok fayda sağlayan bir sistemden bahsediyoruz. Arabuluculuk toplam 4 hafta süre içerisinde tamamlanıyor. Bakın yargıdaki hıza bakın. Yıllar alan bir dava süreci varken arabuluculukta sadece 4 haftada tamamlanıyor. Ama biz halen 4 haftanın içerisinde olduğumuz arabuluculuk görüşmelerini yapmaktayız. Yani şu an yapmakta olduğumuz görüşmelerin de belki de 2 hafta sonra, 1 hafta sonra, 10 gün sonra anlaşmalar yakalayacağız. Bu ne demek? Aslında bizim anlaşma sayımız her gün katlanarak artıyor. Artık kiracı kirayveren arasında şiddete dönüşen kavgaların, sorunların azaldığını gözlemliyoruz. Burada bir azalmayı gözle görülür şekilde biliyoruz. İşte bu durum sayısal verilerle de teyit edilmiş durumda. Arabuluculuk çok daha hızlı, el sıkıştıran, tarafları barıştıran, onları kucak kucağa getiren harika bir uyuşmazlık çözüm yöntemi olarak karşımızda. Yüksek bir anlaşma oranı olduğundan adliyeye yansıyan dava sayısı azaldı. Bu ne demek? Artık hakimler, artık avukatlar adliyede daha iyi adaletin var olması için daha etkin çalışır duruma geldiler. Bakın 6 haftada geldiğimiz nokta bu. Birkaç ay içerisinde, belki de yıl sonunda arabuluculuğun toplumsal faydasını göreceğiz. Eğer bugüne kadar 7000 anlaşma yapıldıysa, yaklaşık 7000'e yaklaşıyoruz. Bakın iki taraf varsa 14.000 kişinin anlaştığından bahsedebiliriz. Eğer bu insanlar aileleriyle yaşıyorsa Bunu 4 ile çarparsanız bugün yaklaşık 80-100 bin kişinin bu toplumda kira sorunlarını arabuluculuk sayesinde geride bıraktığını algılamış oluruz. Bu arabuluculuğun el sıkıştıran, küslük varsa küslüğü ortadan kaldıran, komşulukta ilişkiler bozulduysa, çünkü ev sahibi kiracı aynı binada bazen yaşıyor. Arasındaki ilişkileri düzeltiyor, otoparkta karşılaşıyor, asansörde karşılaşıyor. Bakın toplumsal olarak da daha güler yüzlü, daha birbirini anlayan bir toplum hali yaratıyor. Bu haliyle ben sadece hukuki çözüm olmasından ziyade toplumsal barışa katkısı yönüyle de arabuluculuğun alkışlanması gereken bir kurum olduğunun altını çizmek isterim.